Diye sorarlarsa Ebo diye cevap verirsin zaten.
Ekran.
Oğlum mavi bana da geldi lan Eray. Allah.
Bana da geliyor.
Ekran açsana kanka.
Al. Ekrana bak al. Al. Bunu yine bu Instagram'da chat hani bizim klipler böyle bir 2-3 ayda bir yine gündem oluyor ya böyle bir. Bunun bazı maymunlar ciddiye algılamış biliyor musunuz? Gerçekten benim Ayberk'e 31 çektiğimi düşünen bir kesim var.
Gerçek zaten.
Yani ben insanların bu kadar mal olacağını düşünmüyordum. Bunu da yaptılar, Allah helal olsun. Vallahi billahi helal olsun baba. Eyvallah eyvallah.
Oğlum olası bak ha.
Biz en son kime karar vermiştik? Kim çekmişti benim evimde 31?
Baran.
Baran mıydı?
Böyle bir şey yok. Her seferinde Baran'da kaldı diyorsunuz.
Baran.
Baran mı?
Geliyorum, kendimi açıklıyorum. Yok evet Baran değil olamaz diyorsunuz. 15 gün sonra bir anda tekrar ben oluyorum.
İşte demokrasi bu yüzden var dostum. O mahkemeler bu yüzden var, anladın mı? Ya bak insan kendini açıkladığı zaman bak nasıl haklı olabiliyormuş ama biz seni haklı bulmuyoruz. Öyle söyleyeyim sana. Sen bir haklı oluyormuşsun gibi oluyor, ondan sonra olmuyor, anladın mı?
Kim aşık, ben değil.
Ben de değilim. Bu ne?
Eray sağ üstteki videoya yaz.
Bu Emir.
Nereden tanıdım ben anlamadım orospu çocuğu.
Bu Emir bu.
Evet,
Bacakların
Senin o bacaklar niye şey
misafir <laughs> misafir.
Misafir çocuğu.
Allah Allah ya.
Aa, Eray'ın ayaklar.
Ne ateş var.
Eray'ın evine gitmişsin ama sen evi almış üstüne dava etmiştir mi? Valla yani dava mava etmem de birinizi ya uyuyordum. Bu sefer gerçekten yakalasaydım sikeceğim belanızı, haberiniz olsun yani. Onu söyleyeyim. Yani 13-14 yaşındasınız büyük ihtimalle, bilmiyorum kaç yaşındasınız artık. Orayı bir kestiremiyorum. Birinizi yakalayıp döveceğim en son. Çünkü nasıl derler, dava etsem olan anne babanız olacak, anladınız mı yani? Vallahi döverim. Söyleyeyim yani şimdiden.
Oğlum, Dışarıda görürseniz bıçaklarsınız evde.
Bir daha geldiğiniz zaman. Ha bıçaklı dışarıda görün. Kim kimi bıçaklıyor o zaman görürüz. Onu bir lafım yok da evime gelmeyin baba, yeter. Vallahi sikeceğim.
Ayaklar.
Bu ne oğlum? Bu ne ya kanka? Bu ne ya?
Dur bakayım bir yukarı çık. Yukarıda senin ayağın vardı. Ona bakmadık orospu.
Şu yeşilli.
Şu yeşilli senin ayağın. Ha.
Ne kadar kibar duruyor lan.
Ne her yerden anlarım o oval ayağa bak. Oval yaptırdım.
Yandaki Sercan değil mi?
Oğlum benim ayağım böyle şekilli güzel ha.
Ha.
Mesela Sercan'ınkine baksana, amına koydum yani. Çitos kokuyor ya Sapan.
Bu ne orası? Sapan mı lan bu? <laughs>
Arasını taş koyup atıyor büyük ihtimalle kanka. Harbiden. Bu ne ya? Bir de şey yazmıyor. Baran Feride Asik.
Oğlum bu arada su benim ayak fotoğraflarımı çekiyor biliyor musunuz? Ben koltukta oturuyorum böyle, tamam mı? Su alıp şöyle yapıyor kanka. Vallahi şikayetçi olacağım amına koyayım ya.
Bir şey diyeceğim.
Sağdaki Eray
Satıyorsa saygım artar bu arada.
Allah Allah.
Emir sağdaki senin ayağın.
Hangi sağdaki?
Sağ altta.
Hayır Bone'nin ayağı bu biraz önce açtı. Geri zekalı.
Hayır ya.
Soldaki Sercan'ın ayağı.
Soda Sevenler Birliği mal mı? Niye her posta aynı şey yazmış?
Anlamadım. Atatürk rakı içip kavun yemek istiyorsan ben.
Saygım arttığını hiç düşünmedi amına koyayım.
Direkt hiç düşünmedim bile amına
Sağa bakmadı bile amına koyayım.
<laughs> Direkt hiç umurumda olmaz. Tamam. Bu ne? Ulan maymun mu ne? Söylesene oraya atlayacağım bize.
Oğlum senin kafanı döverim ha.
Nereden gideceğim ya? Ne oldu amına koyayım yine?
Pislik herif seni.
Orospu çocuğu! Bu ne ya?
Eray, bayağı Anlatmıyorsun lan.
Ne yaptın oğlum?
Ebo sen Bone ormandaydınız. Kim üstü
Eray onu anlasana, ağaç var ya.
Bayağı oldu lan.
Lan chat anlat derse anlatayım da olayı. O olayı da çok şey yapmak istemiyorum ya.
Çok sıkıntı ya.
Onu anlatayım mı chat?
Anlat.
Oğlum anlat lan.
Anlat.
Anlat.
Biz bir gün ben
<laughs>
Beyler bakın belki potansiyel bir Tuğkan abi anı anlatma hikayem vardır. Bozmayın şunlara bak. Bir durun.
O bu öyle bu öyle. Sen susana.
Tuğkan abi bay bay.
Bir gün ormana gittik ben Bone Ebo. İşte böyle takıldık ettik filan böyle ormanda. Ya boş anlatmayacağım bunu ya.
<laughs>
Oğlum anlat lan anlat, çok komik oğlum.
Hayır oğlum anlat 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 anlat. Atarım.
Tamam anlatma.
Ya işte Ormanda yatıyoruz işte böyle, tamam mı?
sayfaya atılacak.
Aslan geliyor bir tane. Benle Ebo aşağıda uyuyoruz. Bone işte ağacın yukarısında uyuyor, tamam mı chat? Aslan geliyor. Ağacın üstündekini götünden çatır çutur sikiyor diyor.
Evet.
Tamam anlatma, ben de olmuyor beyler ya.
Hayır anlat. O iyi gidiyordun.
Anlat ya.
İyi gidiyordun. İyi. Ay iyi gidiyordun.
Kanka adamlar anlatmadan gülüyor amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Anlat.
Şimdi o kadar iyisin amına koyayım. Kimisi neler anlatıyor kimse gülmüyor.
Anlatmayacağım yok.
İyi gidiyordun lan.
Salladım ya.
Son iki kişi kaldı Eray.
Abi sen niye salladın ya?
Hadi oğlum koskoca Eray Gönül anlat gitsin abi.
şey geldi Mimik oynatmayan stand-upçılar var ya, o geldi.
Bana biraz önce bu bir Sivaslı Uğur'un diye bir tane şey gelmişti. Link gelmişti. Neredeydi o? Buradaki değil.
Tamam anlatma kanka.
Anlatmayacağım.
Bir Sivas'ın hududuna dönüyor ben yarimin yoluna.
Ebo mu lan bu?
Yaralı bak bu
Ebo niye Mertcan Bahar olmuş ya?
Yaralı zaralı zaten yarim zaralı. Yanıyor.
Yanıyor.
İçtim şarabı, yedim şarabı, siktim aramı.
Salak kanka ya.
Ya ben ne alaka ya bu şeyde?
Ya kanka adam beni niye öyle bir şey yapmış? Ben bunu anlamıyorum ya.
Kanka şu yorumlardaki şey gördükçe Baran'a sapık diye isim geliyor. Orospu.
Sapık.
Ya siktir git sen.
Baran potansiyel sapık.
Sapık orospu çocuğu ya.
Siktir git. Bu arada bunun intikamı alındı.
Arkadaşlar selamlar.
O ne demek ya kanka? Aleykümselam.
Aleykümselam. Aa selamünaleyküm demedim lan, ne oldu?
Bir Yeni bir video çektik.
Ne ara
Kanka az önce çıktım ya.
Eray'ım.
Hı.
İntikamı alındı, yakında izlersiniz.
Sağ ol.
Oğlum intikam intikam alo.
İntikam.
Görürsünüz.
Aa geldi bizim videolar chat.
Aha.
Bakın bu ülkenin başbakanına defaatle diktatör yakıştırmasını yapan bir muhalefet var.
Bana yorumlara baksana.
Diktatör ifadesini kullanan kişiler var. Karşımda şu anda bulunuyor. Tayyip Erdoğan diktatör olacak, sen meydanlarda dolaşacaksın, öyle mi? Diktatörün olduğu bir ülkede bunu yapamazsın.
Açıklama yok sana Eray.
Oğlum biz aslında bir RT racon sahneler mi izlesek ya?
Bugün ne oynayacağız?
Kardeşim benim kafaya koydu, vermeyecek vergi falan.
Bugün ne? Eraycım.
Kanka bugün GTA Demon Gloss hikayeli oyun oynayacağım.
Demon Glus kim ya?
Bilmezsin sen oyunu.
Demon neydi ismi, oyunun ismi abi amına.
Demonologist.
Bunlarla siz nasıl masaya oturursunuz ya? Neymiş? Hükümet devirilmiş. Sen avucunu yalarsın, avucunu neyi deviriyorsun?
Kanka biz bu videoyu nereden sardık amına koyayım ya bu videolara.
Alttakini de aç, sol ortadakini aç.
Hadi ortaya aç.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Para yorumlara bak.
Bu amca var ya bak yemin ederim bizim gelecek amına koyayım.
Yani
Senin bu giyimle ne işin var burada?
Amına koyayım adam yorumlardan bana nasıl sövmüş
geldi ya?
Foto sevenler yeter yeter, hasta mısın amına koyayım sen, siktir git ya.
Baran'la kavga ediyor ya.
Allah Allah.
Yine aç.
Bu ne?
Erdoğan bir dünya lideri. Erdoğan bir aslan.
Her seçimde yenmiş, çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Allah Allah.
Beyler 1 euro 30 TL bu arada. <laughs> Hani onu da ek detay olarak vereyim.
Bu ne?
Çok güzelim be. Anasını satayım.
Güzel kız.
Ey bana mı dedi ya?
Yok anana dedim gerizekalı seni.
Allah Allah. Siktir.
Eray'ın gelecek.
Ben de slime videosu çekeceğim ya. Bu ne?
Abi 250 tişört kaç TL? 59.90 san san şaka yapıyorsun.
Mal sensin, kolay gelsin Baran Kuş. Soda sevenler senin bak amına koyarım bak, beni delirtme ha. Oğlum yeter yeter şu adamı salın ya.
Bak Kankasını nasıl koruyor bak, görüyor musun?
Yo ondan dolayı değil ki.
Yorumları kirletiyor diye.
Kanka bak bu ya okey.
Götünü sikeyim.
Bak biz bu makarayı anlıyoruz tamam mı? Bunda bir problem yok. Okey de bu yarın bir gün bir amcalar grubuna bir düşsün.
Oğlum
Bak ben o zaman size ne yapıyorum? Siz durun bekleyin bir.
Abi bu şey gibi değil mi?
PP de yapmış bu çocuğun hesabı kapanır.
Şahreyn'e yapmışlar de bir ara. Elektrik sahnesi işkence çekiyor diye.
Vallahi billahi kanka evet ya, amcalar gerçek algılıyor bunları ya.
Kimsin sen?
Adım Mahmut.
Bu neydi oğlum?
Bak ne farklı.
Ezel'e mi benziyor? Harbi lan Ezel'i andırıyor abi tık. O şelale vardı ya. Ama şuradaki saçların gitmesi lazım bir. Bu ne?
İmparator.
Adam evvelinden beri bir yanımız noksandır. Neyle
Nereden nereye?
İmparator.
Beni bu alemde divane gibi.
Ulan var ya inanılmaz ya.
En sağdakini aç bakayım lan 1.7 milyon ne?
Ya yok yeter ya. RT editleri ya.
Aç ya ama ya.
Hadi aç.
Şuraya bir tane. Şuraya. Şuraya bir tane.
Yorumlara bakmayın sakın.
Kanka Bu gif ne? Bu
Üsttekiler mi az?
<laughs> O neydi oğlum?
Abi bak gerçekten bizim editörler aralarında anlaşıp bunları yapmıyorsa beni götümden sikin. Bak her şeyi bir anda yine akım yapıyorlar. Şimdi Ebo ile beni böyle bir şipliyorlar. Ebo'yu ben sikiyorum, bir Ebo beni sikiyor. Bu ne alaka ya?
Onun kız hali Avril Lavigne'e benzemiyor mu?
Ya
Ama genellikle sen sikiyorsun niye öyle?
Yok şu ara Ebo bir gondiklüyor. Anlamadım. Bu ne ya?
Paralel evren bu amına koyayım.